Bakü'deki alıcıyla görüştüm. Birkaç gün müsaade istedim.
İyi, güzel.
Yasemin Hanım'ın evine gideyim mi? Telefonu açmıyor.
Şimdilik bekleyelim bakalım. Bunu göze aldıysa vardır bir bildiği. Emniyette var mı bir gelişme? Halil olayında falan.
Henüz bir şey yok ama elim üzerlerinde, merak etmeyin.
Bu kim ya? Bakar mısın be?
Şu yeni teslimat için bekliyorlar, geç kalmayalım.
Ha, yeni bahçıvan mısın sen?
Evet efendim, Mustafa adım.
Ha. Ne yapıyorsun sen Mustafa burada?
Genel bir bakım istedi Neriman Hanım. Ben de işte bahçeyi bir elden geçireceğim.
Ha. Kışın ortasında.
Ha bir de içeride tamir işleri varmış. Onlara da bir bakacağım.
Anladım. İyi, hızlıca hallet ne varsa. Fazla ayak altında dolaşmadan. Kolay gelsin Mustafa.
Sağ olun efendim. Merhaba. Oh, korkuttum mu? Pardon.
Kime baktınız?
Su alacaktım ben.
Alın.
Sen de ister misin? Koyayım mı sana da? Hı?
İstemem.
Tamam canım. Sordum sadece. Karnım çok acıktı ya benim. Yiyecek bir şeyler var mı? Hı? Var mı? Bu ne ya? Korku evi gibi. Ne biçim tipler bunlar anlamadım ki.
Ah, geldin mi?
Geldim Neriman Hanım.
Şu prizleri bir kontrolden geçir. Tamam.
Tamam, tamam teyzeciğim.
Bir şeye ihtiyacın olursa Zehra'ya söylersin. Ben odamdayım.
Tamam, eyvallah. Pardon, bana bir yardım eder misin?
Ben mi?
Ha. Şu telefonun fenerini bir tutsana ya. Çok karanlık, bir alt görünmüyor. Prizler gevşemiş çıkmış yerinden. Onları bir sıkacağım. Allah muhafaza, evde çocuk var. Bir sakatlık çıkmasın sonra değil mi? Heh, şuraya tut. Evet. Tut oraya. Biraz daha yaklaştır. Tamam. Yok. Olmuyor böyle. Bak şimdi. Şöyle tutacaksın. Biraz daha. Evet. Tamam.
Bülent'ciğim eve dönüyoruz.
Biraz daha yaklaşır mısın? Şöyle kolunu biraz daha şöyle çeker misin?
Ben yaparım.
Biraz gelir misin?
Ben yaparım.
Yaklaş. Evet, tamam.
Ben yaparım.
Böyle güzel. Evet. Biraz daha.
Böyle oldu mu?
Böyle iyi.
Fidan!
Zeynep, Zehra ablanın yanına git anneciğim, tamam? Yavaşın merdivenleri, koşma. Koşma.
Fidan!
Sen beni ne zannediyorsun? Hı, cevap ver.
Ben bir şey yapmadım.
Her şeyi gördüm. Adamla kırıştırıyordun, elini tuttun.
Ben bir şey yapmadım.
Sen bana bunu niye yapıyorsun?
Bir şey yapmadım ben.
Sana aşık olduğum için bedel mi ödetiyorsun bana? İntikam mı almak istiyorsun sen benden?
Bir şey yapmadım ben.
Daha ne yapacaksın Fidan? Daha ne yapacaksın? Benim yüzük taktığım o elle sen o adama nasıl dokunursun? Ha? Nasıl dokunursun? Bak, bak şu senin yüzünden düştüğümüz hallere bak. Şu durumumuza bak.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Zehra abla lütfen, lütfen annemin yanına gideyim. Lütfen Zehra abla, lütfen.
Yeter artık Zeynep. Git otur yerine, asabımı bozma benim.
Anneme gideceğim ben.
Hasan tut şunu. Dayanamıyorum.
Bu kadar canını sıkma artık. Kızım gel bakayım sen. Seninle bir oyun oynayalım mı biz? Aa bu da neymiş? Mavi bir at mı? Gel otur bakayım şöyle. Gel kızım. Aa kanatları da varmış.
Annesinin derdi bitti, şimdi bir de kızı çıktı. Hangi birine yetişeceğim ben?
Tamam hayatım ben yardım ederim. Bak Zeynep. Kızım. Ne güzelsin sen böyle. Bu bir mavi at.
Bu kim şimdi ya?
Ha?
Buyurun Yasemin Hanım.
Rutkay Bey evde mi?
Kendisi şu an müsait değil.
Bir dakika ya. Fidan mı o?
Kendisi şu an müsait değil.
Fidan! Fidan!
Yasemin Hanım.
Ya bir çekil. Fidan buradayım. Fidan! Bırak.
Yasemin Hanım işi zorlaştırmayın lütfen.
Bırak. Bırak diyorum ya.
Lütfen müsait değiller.
Zeynep! Ya bir çekil be. Zeynep! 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 Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Niye ağlıyorsun? Dur.
Canavar annemin yanında.
Ne? Fidan!
Mutfağa doğru.
Fidan! Fidan!
Oo Yasemin Hanım hoş geldiniz. Buyurun, dört gözle sizi bekliyorduk biz de.
Fidan!
Emaneti mi getirdiniz yoksa?
Ne yaptın yine kadına? Buradayım. Buradayım güzelim.
Git Yasemin. Git.
Fidan.
Siz Yasemin Hanım ne kadar meraklısınız bizim aile işlerimize burnunuzu sokmaya.
Ne aile işi be? Ne aile işinden bahsediyorsun? Görmüyor musun kadının halini? Fidan yürü gidiyoruz hadi.
Yasemin sen git. Git sen beni burada bırak.
Git Fidan saçmalama ne olur hadi.
Karımı bırakın Yasemin Hanım.
Ne yapacaksın? Beni de mi döveceksin? Ha? Fidan'la Zeynep benimle geliyor.
Ya gelmezse ne yaparsınız?
Madalyon bende. Ruh hastası. Madalyon bende. Veririm madalyonu. Giderim polise. Mahvederim seni. Bütün gemileri yakarım. Anladın mı? Al. Al ulan. Al. Bana verdiğin paranın kalanı.
Harcadığımı da vereceğim en kısa zamanda, tamam mı? Hadi Fidan.
<laughs> Yasemin Hanım. <laughs> Ya beni çok güldürdünüz. Allah da sizi güldürsün. Demek bütün gemileri yakıp beni mahvedersiniz ha?
Sen ne gülüyorsun hala ya? Ne gülüyorsun sen? Polis senin peşinde diyorum, anlamıyor musun sen? O yüzden uçağa binemedim. Havaalanında adam beni yakaladı, seni sordu bana, seni. Bak giderim polise. Seni de yakarım, kendimi de yakarım, anladın mı? Her şeyi itiraf ederim.
Daha çok bağırıyorsunuz ama kafam şişiyor benim. Bülent.
Yasemin Hanım, size eşlik edeyim ben.
Fidan, hadi gidiyoruz. Hadi, hadi Fidan. Fidan beraber gidiyoruz.
Yasemin Hanım.
Bırak. Dokunma. Bırak. Ya Bülent dokunma. Bırak. Ya Fidan, bırak. Bırak lan. Ya bırak be. Bırak.
Ah, emanete hıyanet ha. Hiç yakıştı mı bu acemilik size Yasemin Hanım? Ben acaba sizi gözümde fazla mı büyüttüm?
Fidan bırakmayacağım seni. Geri geleceğim, tamam mı? Yemin ediyorum. Yemin ediyorum geri geleceğim. Ya bırak.
Çıkarmayın.
Bırak be. Bırak.